Şifaları. 5 aydır çürümeyen elmaların sırrı.
5 ayda çürümeyen bir elma bakın.
Hangi sebze çocuklarınızın sağlığı için çok önemli?
Mutlaka çocuklarınıza yedirin.
Firavunların müthiş güzellik sırrı hangi bitkide saklı?
Firavunlar güzelleşmek için.
Sevgili izleyicilerim, Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamın yerindeyiz. En merak ettiğim yer, Türkiye'nin merak ettiği bir yer burası. Türkiye'nin Lokman hekimiyle yan yanayım. Şunları gördüm. Benim en sevdiğim drajelerdir bunlar. Bayılırım, içi fındıklı. Hocam dedi ki bundan istediğin kadar yiyebilirsin. Niye?
Çünkü şöyle, insanlar biliyorsunuz çikolatalarda toksin oluşabiliyor. Onun için içine hem besleyici olarak fındık koyduk. Artı kakao ve üzüm çekirdeği tozuyla bunu kaplayarak, biliyorsunuz üzüm çekirdeği dünyadaki en güçlü antioksidan. Antioksidan olduğu için üzüm çekirdeğiyle kapladık.
Üzüm çekirdeği ve kakao çocuklarınızın hayatını nasıl değiştiriyor?
Beyin enerjilerini arttırmak için bilhassa çocuklarımız lokum yiyince hasta oluyorlar.
Ama ben lokum çok severim kahveyle.
İşte buyurun, hem içi hem dışı hem kakao ve üzüm çekirdeği kaplanarak antioksidan özelliğe sahip. Hem yiyorsunuz hem sağlığa kavuşuyorsunuz.
Oh be!
Türkiye'de bir ilk bunlar.
Organik ıspanağın boyutu ne kadar olmalı? Sabahın Sedası soruyor, Profesör Doktor Ahmet Maranki açıklıyor.
Bakın hiç bu boyda ıspanak gördünüz mü? Ispanak bu. Ben dün İnebolu pazarındaydım.
Böyle küçük mü olması lazım aslında?
Evet tabii kesinlikle.
Biz ıspanakları alırız, koca koca yapraklı ıspanak.
Orijinali budur. Bundan fazla büyümez ıspanak Seda Hanım.
Ben de pişiriyorum. Aslında.
Aslı bu. Bizim Kasımpaşa ve Balat'ta İnebolu pazarımız oluyor.
Aa, gördünüz mü?
Her pazar kuruluyor. Organik olan budur bakın. Bundan fazla büyümesi mümkün değil.
Doğrusu buymuş bak. Hep yanlış ıspanakları yiyoruz.
Bir de yediğiniz zaman bakın bu, biz bunu radyestezi metoduyla bakıyoruz. %100 organik ve ıspanak bu. Diğer ıspanakları ölçtüğümüzde %15 ıspanak çıkıyor. Yani içindeki etken maddeler bulunamıyor bakın mesela. Ispanak bu.
Kaz ayağındaki vitamin ve mineraller kışın nasıl imdadımıza yetişiyor?
Tabii bu da gördüğünüz gibi maydanozun amcasının oğlu bu.
Bu ne?
Kaz ayağı diyoruz biz buna. Dikkat ederseniz kaz ayağı gibi tabii.
Burada da var mı bu?
Şimdi bize Seda Hanım bunları unutturmuşlar bize. Yani bu ülkede neden Akdenizliler, Giritliler?
Evet, bunu ben ilk defa duydum, kaz ayağı. Biz kaz ayağı şurada olur ya, değilmiş, buymuş. Acaba bu mu buradaki bak?
Ama benziyor.
Evet. Bu ne yapılır?
Kazaya da böyle olur.
Pişiyor mu? Salataya mı konuyor?
Bu da biz bunları aynen maydanoz gibi dikkat ederseniz maydanozun amcasının oğludur bu.
Evet, maydanoza benziyor.
Ve çok etkili. İçinde bütün vitamin ve mineraller var. Şimdi bugün bunlar hep kış sebzesidir. Bunu o kadar büyük özelliği var ki kışın yoğun bir C vitamini. Grip, soğuk algınlığı. Kışın insanlar maydanoz, dereotu, tere, roko, işte bunları niye yiyorlar? Bunun için yiyorlar.
Evet.
Hanımlar, Profesör Doktor Ahmet Maranki kara pancarı nasıl pişireceğinizi anlatıyor.
Pancar bizim dediğimiz, bakın görüyorsunuz kara pancar dediğimiz bu.
Pancar.
Köküyle pişiriyoruz. Buna bize tüm Karadenizler bunu bilir.
Böyle yıkayıp böyle tencereye.
Bunu yıkayıp bunu tencereye atıyorsunuz. Burada yaptık ya yemeğimizi.
Şeyde olur mu sarımsaklı yoğurt falan da?
Kesinlikle bunu biraz haşlayın. Üstüne bol sarımsaklı yoğurtlu bir sos yapın. Dökün üstüne.
Oh.
Müthiş bir netice alabilirsiniz diye söylemek istiyorum.
Oh mis gibi.
Organik kara lahana ne kadar büyüklükte olmalı?
Bunlar lahana yapraklarımız dolma için.
Dolma.
İşte hiç siz kara lahana ama siz kocaman görüyordunuz.
Karalahana mı hocam bu?
İşte budur işte, lahana bu kadar büyür işte.
Kocamanı biliyoruz biz.
Yani bunların hepsini biz memleketimizden getiriyoruz organik olarak.
O bizim koca koca yapraklı ıspanak ve tükettiğimiz o koca koca yapraklı kara lahanalar. Yani onlar şey mi, hormonlular mı?
Efendim gübre verdiğiniz zaman maalesef çiftçilerimiz tabii kaygıdan dolayı ne yapıyorlar? Gübre veriyorlar. Bu biraz daha büyüsün diye. Bunun formu budur bakın.
Aslında bu, gördünüz mü?
İşte gördüğünüz gibi formu budur.
Bize koca koca yapraklılar.
Dolma bununla yapılır.
Mide rahatsızlığı olanlar dikkat! Brokoliyi nasıl yemelisiniz?
Brokoli yeşil halde. Bunun en önemli kısmı Seda Hanım, brokoli yeşil yiyeceksiniz.
Evet.
Bu sarardığı zaman yiyemezsiniz bunu. Bu çok önemli. Hani şekliyle de çok önemli işaretler veriyor bize.
Böyle yemyeşilken yiyeceğiz.
Tabii yemyeşilken bunu yiyeceksiniz gördüğünüz gibi.
Çok faydalı değil mi?
Evet. Yani bunu bir haşlayalım, suyunu içelim. Midedeki helikobakterlerde bunu çok rahat kullanabiliriz ki helikobakter olduğu zaman insanların yani yaşam kaliteleri düşüyor. Çok önemli. Mide rahatsızları, gaz, gastrit, reflüye kadar getiriyor.
Ne o? Ne? Ha. Şey, reflü falan mı?
Mide kanserine kadar götürür.
Reflüye kadar.
Seda Sayan soruyor, Türkiye'nin Lokman Hekimi anlatıyor. Organik marul nasıl olmalı?
Şimdi bakın küçücük bu kadar büyür.
Bak.
Bak bu işte. Yani böyle olmalı. Bundan fazla şimdiki bizimkiler nasıl? Kocaman.
Kocaman, evet.
Yani bunlar küçük küçük olması lazım. Böyle bu şekilde.
Doğrusu böyle.
Yani şimdi buna gübre attığınız zaman tamam bunu büyüyor bu ama bu değil ki marul. Bunları
Aslında siz bunları böyle anlattıkça ben de mutlu oluyorum. Çünkü gerçek köylü Malını satışını yapmış oluyor bu sayede. Değil mi?
Kesinlikle.
Bizler bunlara prim vermiyorduk. Mesela biz bilmediğimiz, bu konuda bilinç sahibi olmadığımız için bunlara ben mesela beğenmezdim. Bu ne be diye. Daha iri yapraklı, daha güzel, göze güzel görünen, şık, yakışıklı, sen öyle diyorsun ya, yakışıklı meyveler, yakışıklı sebzeler, onlara gidiyorduk.
Kozmik zeytinin şifa sırrı ne? Neden çekirdeğiyle yeniyor?
Şimdi bu zeytini tamamen tabii içinde yazar. Hiçbir kimyasal salamuradır bu. İhtiva etmez, tuzla yapılır, organik kaya tuzuyla yapılır ve bunu siz çekirdeğiyle yiyebiliyorsunuz. Bakın, ben bugüne kadar bütün hayatımda yaratıcı her an bizi görüyor.
Zeytini. Bir siyah bir de yeşil.
Ben her sabah en az 5 tane zeytin yerim, yeşil en az. 3 tane de öbüründen yerim, 7-9 tane zeytin yerim.
Çok severim zeytin.
Bunların hepsini de çekirdeğiyle yerim.
Aa, inanamıyorum vallahi.
Yani tabii kozmik zeytin.
Kozmik zeytin mi? Bakayım tadında ne gibi bir değişiklik var.
Kesinlikle bir kimyasal şey göremezsiniz bunu bir yediğinizde.
Tadı çok güzel.
Tabii zeytin, bu tabii olmuş, tuzda olan zeytin. Bunlar Akhisar'da.
Ay vallahi çok güzel. Ben zeytinciyim, harbi zeytinciyim. Çok severim <laughs> siyah zeytini. Markete girip tatmadığım zeytin yok.
Bu elmalar 5 aydır neden çürümüyor?
Bakın bu elmalar, Seda Hanım çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Eylül ayında toplanan elma. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak.
Ekim.
5 aydır burada 22 derecelik ısıda duruyor.
5 ay.
Hiçbir şeyi olmamış durumda. Sadece üstünde bazı kararmaları var. O da kendi içinde olan tabii bir elma.
Bu şimdi elma mı bu?
Tabii bu elma yani gördüğünüz bakın tamamen tabii elma.
Aa.
Çekirdeklerle hiçbir kuruma, kurtlanma, hiçbir şeyi yok.
Mis gibi baksana, kütür kütür.
Bir bıçak alalım yine.
Kütür kütür ayol. Ay bak bunu şimdi ekran başı doğru söyle.
Gördüğünüz gibi.
Şunu pazarda görsen alır mısın? Almazsın. Ben almıyorum çünkü.
Ama şimdi 5 ayda çürümeyen bir elma bakın.
Ama öğrendim artık.
İçinde bir tane kurt görebiliyor musunuz?
Bak bak.
Bakın. Siz onun dışına bakmayın.
Ya.
Anneler, çocuğunuzun sağlığı için pırasaya dikkat.
Pırasayı mutlaka çocuklarınıza yedirin. Şimdi yukarıda görüntüleme merkezimize çıkacağız. Çocuklar geliyor okul tatili olduğu için 12 yaşında 10 yaşında kız çocukları. Hepsinde nefrit, piyelonefrit ve kum döküyorlar. Neden?
Üşütüyor çocuklarımız.
Tabii.
Şimdi bir de biliyorsunuz herkes göbeği açık falan böyle hani
Evet. Pantolonlar bele düşük.
bele düşük, yani rüzgar direkt vurduğunda çocuklarımız korunamıyorlar.
Tabii. Direkt böbrekler, möbrekler. Tabii.
Tabii yani bundan dolayı işte şu uzunluğu da teşbih yapıyoruz ya, hep ironi yapıyoruz.
Evet, evet, evet.
Böbrek yolunuzda bir sıkıntı varsa diyoruz, bakın yol gibi düşünün.
Pırasa yiyin, pırasa tüketin.
Pırasa yiyin diye ben bunu söylemek istiyorum. Çok çok faydalı.
İşte Firavunların güzellik sırrı Mekke gülü.
Buna niye Mekke gülü demişler hocam?
Mekke gülü dediğimiz aynı nar çiçeğidir. Mekke'de o bölgede çok yetişir. Mısır bölgesinde sıcak bölgede yetişiyor.
Ha.
Ve firavunlar güzelleşmek için bunun çayını içerlermiş.
Hadi be.
Banyolarında kullanırlarmış bunu. Çok çok önemli.
Güzelliğimi Mekke gülüne borçluyum. Firavunlar güzelleşmek için bunu içiyormuş.
Evet.
Çayını mı içiyorlarmış hocam?
Çayını içiyorlar. Banyolarına katıyorlar. Banyo sıcak sularına bir anda suyu kıpkırmızı yapar. Onun raihasıyla hem inhalasyon olarak hem de bedendeki de toksinleri atarak yine sağlıklı bir bedene sahip olmayı sağlıyor. En büyük özelliği de bedeni mülayimleştiriyor. Kalın bağırsak sisteminde çok büyük etkisi var.
Menopozun ve kalp damar hastalıklarının şifası hangi bitkide saklı?
İlk sıralarda yer alıyor. İşte kalp damarın ilacı yıllarca bu ülkede dağlarımızda milyonlarca yıldır toplanmayıp kuşa kurda, ona da yem olsun tabii ki. Budur, alıçtır. Bunun meyvesi hani iplere sarıp satarlar ya, hani böyle hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
Alıç meyvesi, çiçeği ve yaprağı her şey faydalı. Bundan yapılacak çayı için 3 ayda o gece terlemeleriniz olur böyle. Şuradan yukarıya doğru her gece kesinlikle ateş basması olanlarda falan.
Menopozlar da içsin işte. Ayol benim stüdyomdaki erken menopozlar siz de için. Ateş basmaları, bakın ciddiye alın bunu. Menopozla şikayeti olan, menopozu zor geçiriyorum diyen hanımlar. Şimdi madem ki bugün tarifler iksirler veriyor. Ahmet Maranki hocam bugün oldukça havasında. Çok valla neler getirmiş neler. Her şey insanlık için Sedacığım diyor. Görevlendirildik. İnsanlara faydalı olmak için çalışıyoruz diyor. Vallahi bugün yaşadık.
Kağıdı kalemi hazırlayın lütfen. Çünkü bir gençlik iksiri tarifi geliyor ki yaşadınız.
Bakın mesela bunu niye yapacağız? Saçımız dökülüyor diyen çocuklar, o genç kızlar bunalıma giriyor. Elini bir tarıyor, ay diyor.
Evet.
Yüzü sivilceli olan kızlarımız, bakın görüyoruz burada.
Erkekler de canım.
Erkekler de tabii ki ergenlik olabilir bu, daha farklı sebeplerle.
Evet.
Halsiz, sabahları sopa yemiş gibi dökülenler, cildi böyle halsizim, rahatsızım diyenler, kalkmak istemeyenler, nasıl gençleşeceksiniz? O çocuklarınız yine nasıl okula giderken daha kanlı olmaları için mutlaka yapın. Daha 14 tane faydası var.
Biz orada da gösteriyoruz. Orada yaptı hocam, içirdi bana onu.
Evet, yapılırken
Ben ondan 2 gündür böyleyim bak.
işte gördüğünüz gibi orada programda da dediğimiz gibi bunlar hep bizim Kastamonu bölgesi, İnebolu bölgesinden.
Bakıma aldı hocam beni.
Evet.
Vallahi yememle içmemle her şeyle. Bak orada o iksiri içtim ayol, ondan böyleyim bak, pürü pak duruyorum bak.
İnşallah. Ama değiştiniz bir haftada. Bak farkımız Maranki farkıyla biraz böyle.
Değiştim vallahi. İyiyim. Evet. İyi değil miyim ayol? Ne yapıyor bu avrat diyorlar.
Evet.
Ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum. Evet. Hocamdan orada onlar hep ıspıt.
İşte bakın ıspıt, hodan, bunu size yedireceğiz. Astım, alerji, grip, soğuk algınlığı için.
Ispıt diye bir şey var. Hiç duydunuz mu ıspıt?
Hodan satılır. Tam kışın olur. Niye kışın olur? İşte soğuk hastalıklarına karşı.
Nasıl pişirsinler o ıspıtı?
Ispıtı aynı haşlayacaksınız güzelce bir suda.
Tadı güzel değil, böyle baktım ben. Ama
Haşlayacaksınız. Arkadan onu tereyağında çok güzel küçük küçük dilimleyerek bir kavurun. Üstüne bir tereyağlı yumurtayı kırın. İnebolu yumurtası, organik yumurta. Bunu kırın. Bir yiyin, bakın 7 günde ne hale geleceksiniz. Biz diyor suyunu sıkıp içebilirsiniz. Nelerin suyunu sıkıyoruz şimdi?
şimdi neredeyse hepimizin evinde bir blender var.
Evet.
Olmalı da zaten. Sizden rica ediyorum. En önemli şey bu. Çocuklarınız için de sizin için de. Her şeyi buluyorsunuz. Şu blender'ı ne yapın yapın evinizde bulundurun. Şimdi
Televizyonlarını satsınlar diyeceğim ama bizi seyredemezler o zaman yani <laughs> şimdi.
o da olmaz. Vardır onların kıyıda köşede. Annemin şurada bir kumbarası var ya.
Efendim bu bilezik neye yarıyor? Halbuki kendilerini saçı dökülen gözlüklü çocuklara değil mi?
Evet.
Astım alerjisi olanlara hepsinin şifası işte gençlik iksiri.
Kırmızı pancar, havuç, doğal elma, maydanoz, kazayağı. Hani gösterdim ya demin.
Evet. Bunlar asıl yemek yiyecekler. Her gün bunun içine birinci gün ıspanağı koyabilirsin.
Şimdi bunlar hep her gün koyacağınız, buraya kadar saydığım kırmızı pancar, havuç, doğal elma, maydanoz, kazayağı.
Asıl her gün olacak. Maydanoz. Evet.
Bunlar her gün olacak. İstediğiniz zaman üzerine ıspanak ekleyebilirsiniz. Başka bir gün dereotu ekleyebilirsiniz, değil mi?
Evet. Öbür gün işte hodan tere, roko, turp, kereviz, ne mevsimlik ne varsa az az atın ve bedeninize bunları aldığınız zaman işte içinden neler var bakın.
Ispır, roka,
A, B, C, D, P, potasyum, sodyum, magnezyum, fosfor.